Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Birlikteyken cevaplayamadığımız 2015 YDT paragraf sorularını burada video ile beraber bakalım istiyorum. Öncelikli olarak birinci paragraftan başlayalım. 29. soru ve devamı var. Parça Japonya ile ilgili. Hemen baktığımızda Japan in the mid 19th century was closed to foreigners. Evet, Japonya'nın 19. yüzyılın ortalarında yabancılara karşı kapalı olduğunu söylüyor burada gördüğümüz gibi. Ve and had been that way for more than 200 years. Ve bu şekilde olmuş. Yaklaşık 200 yıldır da bu şekilde olmuştu. Yani 19. yüzyılın ortalarından öncesine dayanan. Çünkü bakın burada past perfect tense var. 200 yıldır da böyleymiş. Kapalıymış yabancılara karşı. Sadece birkaç tane Hollandalı ve Çin tüccarlar Japonya'nın limanlarına girmişler. So observers in Tokyo Bay, Bay körfez demek, were shocked when on July the 8th, 1853, evet, bu tarihte oradaki gözlemciler, Tokyo limanındaki gözlemciler, körfezindeki gözlemciler, four black ship cruised into the harbor, limana dört tane siyah geminin girdiğini, cruise'ler biliyorsunuz, cruise gemileri var. Burada fiil halinde kullanmış bunu. The boats were commanded by Commodore Matthew C. Perry of US. Evet. Botun, yani bu dört tane botun komuta edeni bu kişiymiş. Ve bu kişi de who bore, bakın onu niteliyor. A letter from President Millard Fillmore to the Emperor of Japan. Evet, şimdi bu kaptan da, daha doğrusu gemilerin komutanı da elinde bir mektup varmış. Bore fiili bear'den geliyor arkadaşlar. Bear birçok şeyde dayanmak, tahammül etmek, biliyorsunuz noun hali ayı anlamına geliyor. Burada sahip olmak, taşımak anlamına geliyor. Mesela bazı özellikleri taşırken bear those characteristics gibi de söyleyebiliriz. Burada mektup taşıyormuş. Evet, Başkan Millard Fillmore'dan Japonya İmparatoruna mektup taşıyormuş ve ne yapıyormuş bu? Bir anlaşma rica ediyormuş. Evet, Perry Japonların emirlerine reddetti. Ne emri? To leave the harbor. Limanı terk etmeleri, yine Japonlar kabul etmiyorlar. Limanı terk etmelerinin emrini reddetti. Neye ısrar ederek? Insisting that he would deliver the letter by force if necessary. Eğer gerekliyse de Güç kullanarak, güçle mektubu teslim edeceğini ısrar ederek emirlerini reddediyor. Having finally handed the letter to a hesitant pair of Japanese princes. Evet, adam sonunda mektubu tereddütlü birkaç tane bir çift Japon prensesine teslim ediyor. Hesitant dediğimiz çekingen, tereddütlü. Perry departed, ayrılmış oradan, leaving word that he would return for an answer. Depart ayrılmak demek, arrive varmak demek. Biletlerimizin üzerlerinde de yapar. Departure yazar, departure time, arrival time diye. Oradan ayrılmış ve söz bırakmış. Yani söz vermiş. Nasıl bir söz vermiş? Cevap için tekrar döneceğini söylemiş. By the time he came back in 1854, evet, 1854'te geri gelmesi itibariyle, bakın burada bir de tense kuralını söyleyeyim. By the time perfect severdi. Bakın by the time burası simple past tense olduğunda hemen öbür tarafımızı gördüğünüz gibi past perfect yapıyor. Evet, 1854'te geri gelmesi itibariyle Japon hükümeti şunu fark etmişti çoktan. It would have to admit the terms of treaty. Antlaşmanın koşullarını kabul etmek zorunda olacaklarını anlamışlardı. Without its own navy, evet, navy deniz kuvveti demek. Kendisinin deniz kuvveti olmaksızın Japan couldn't withstand an American attack. Evet, bir Amerikan saldırısına dayanamazdı. Withstand karşı koymak demek. Bir Amerikan saldırısına karşı koyamazdı diyor burada. The Treaty of Kanagawa opened up Japan to trade from the West. Evet, sonra bir treaty yapmışlar. Antlaşma yapmışlar. Antlaşmanın adı Kanagawa. Ve Japonya'ya batıyla ticaretin yol kapılarını açmış. The Japanese agreed to admit US ships to two ports. Evet, Japonlar kabul etmişler. Amerikan gemilerini iki tane limanlarına kabul etmişler. And to allow American ships to pick up supplies and fuel in Japan. Evet, Amerikan gemilerinin de oradan, Japonya'dan tedarik almalarını, malzeme almalarını ve yakıt almalarını izin vermişler. Subsequent müteakip demek. Subsequent treaties, müteakip antlaşmalar with other Western nations followed. Ve dolayısıyla Amerika kapılarını açtı. Anlaşmaların ve müteakip anlaşmalarda diğer Batı ülkeleriyle, Batı milletleriyle devam etti.
Leading to, lead to biliyorsunuz, lead normalde liderlik etmek, yönlendirmek ama lead to ile birlikte kullandığımızda cause yani sebep olmak. Neye sebep olmuş? A number of positive social and economic changes that will bring modernization to Japan. Evet, birçok değişik pozitif sosyal ve ekonomik değişikliklere sebep olmuş. Şurada positive and social economic changes. Ki bunlar işte bakın niteliyor. Would bring modernization to Japan. Evet, Japonya'ya modernizasyon getirecek değişikliklere de sebep olmuş oldu. Evet, parçamız bu şekilde. Şimdi sorulara bakalım. Evet, 29. sorumuzu cevaplamakla başlayalım. It is clearly stated in the passage that <clears throat> evet, parçada açık bir şekilde şu ifade edilmiş diyor. Şimdi bu sorular ucu birazcık açık. Yani burada parçada nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla şıklardan gideceğiz. A şıkkında Perry was not satisfied with answer of the Japanese government when he came back in 1854. 1854'te geri döndüğünde Perry, o komutandı, gemilerin komutanı, not satisfied diyor. Bakın buraya dikkat edin. Mutlu değildi cevaptan. Cevaptan mutlu değildi. Peki sorusu neydi? Sorusu anlaşmayı kabul etmeleriydi. 1853'te bunu söyledi. Ondan sonra anlaşmayı kabul etmelerini istedi. 1854'te geri döndüğünde bakın Japonya burada Japon hükümeti anlaşmayı kabul etmek zorunda kalmıştı. Onların istediği şey de zaten anlaşmayı kabul etmeleriydi. Dolayısıyla anlaşmayı kabul ettikleri için gemilerin komutanı Perry'nin istediği olmuştu. Yani mutlu değildi diyemeyiz. Not satisfied diyemeyiz. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. B şıkkına baktığımızda Japan's harbors had been effectively used by many Dutch and Chinese traders before 1854. 1854'ten öncesinden bahsediyoruz. Burada Hollandalı ve Çin tüccarların birçok, bakın burada many var ve dolayısıyla bizim sorumuzu da eleyecek burada, dikkat edin. Birçok Hollandalı ve Çin tüccarlarının Japon limanlarını çok rahatlıkla kullandığını söylüyor. Bu mümkün değil. Burada şurada söylediği gibi a few diyor bakın. A few ile many birbirini karşılamadığını görüyoruz. C şıkkına baktığımızda Perry had to use force in order to get the Japanese government to admit the treaty. Evet, anlaşmayı kabul etmeleri için Japon hükümetine güç kullanmak zorunda kaldı. Güç kullanmak zorunda Perry kalmadı. Çünkü bir mektup bıraktı. Gerekirse güç kullanacağını söyledi. Ama burada gerektiğiyle ilgili bir ifade geçmiyor. Dolayısıyla güç kullandı, kullanmak zorunda kaldı diyemeyiz. Mektup bırakıp geri döndü çünkü. Evet, D şıkkına baktığımızda the observers in Tokyo Bay were expecting American ships to visit Japan's harbor in 1853. Evet, 1853'te bekliyorlardı. Gözlemciler, orada gözleyenler Tokyo Körfezi'nde bekliyorlardı Amerikan gemilerini. Bu da yanlış. Çünkü orada were expecting'e çok ciddi bir zıt bir durum söz konusu. Şurada göreceğimiz üzere limanda onları gördüklerinde şok oldular. Ne zaman? 1853'te, bakın tam olarak orayı söylüyor. 1853'te limanda gördüklerinde şok olmuşlardı. Yani beklemiyorlardı. Şimdi E şıkkına baktığımızda Japan had already ever accepted outside had hardly ever accepted outside influences until 1854. Evet, 1854'te artık anlaşmayı kabul etmek zorunda kaldık dediklerinden önce çok az dıştan etkiler kabul ediyorlardı. Hardly burada çok güzel sağlıyor bunu. Hardly neredeyse hiç anlamına gelir. Ve E şıkkımız tam olarak bizim parçada da anlatmak istediği vurguyu burada sağlamış oluyor. Evet arkadaşlar, 30. sorumuza devam edelim. One can infer from the passage that the Treaty of Kanagawa. Evet, Kanagawa Antlaşması'ndan bahsediyor. Ve burada bir çıkarım yapmamızı istiyor bizden. Infer burada çıkarım yapmak demek. Bir kişi, bunu okuyan bir kişi buradan böyle bir çıkarım yapar diyor. Dikkat edin. The Treaty of Kanagawa sorusu parçanın tam da şurasında. Yani aslında bu soru çıkarım sorusu olarak biraz zor bir soru çıkarım yapmak için. Ama parçanın neresine bakacağımıza geldiğinde çok da spesifik bir yerde arayacağımız bir soru aslında. Biz sorumuzun cevabını buradan bulacağız. Dikkat edelim. The Treaty of Kanagawa ne yapmıştı? Batı ile olan ticareti açmıştı ve gemileri almıştı. Bu gemilerin işte oradan tedarik almalarını, yakıt almalarına izin vermişti. Ve ondan sonra da mütakip devam eden anlaşmalar başlamıştı. Ve bu da Japonya'nın modernizasyonuna sebep olmuştu. Şimdi burada baktığımızda gayet tabii kendi içine kapalı olan Japonya'yı aslında dış dünyaya açmış, faydalar sağlamış diyebiliriz. Biz de sorumuza baktığımızda B şıkkında tam olarak bunu karşılayabilecek bir ifade var. Bakın dikkatlice okuyalım.
Offered a variety of benefits, birçok fayda sağladı. To Japan, although it was initially, initially ilk başta demek. Başta reluctant gönülsüz, başta gönülsüz kabul etmeye gönülsüz olan Japonya'ya gönülsüz olmalarına rağmen birçok fayda sağladığını söyleyebiliriz. Ki tam olarak zaten soru kökümüzde de Treaty of Kanagawa'dan bahsedecek ve orada bahsettiği şeyler hep olumlu şeyler. Evet, doğru cevabımıza B şıkkı diyoruz. Evet, 31. sorumuzda devam edelim. Burada da çok güzel bir soru var. Yani aslında parçayı genel olarak okuduğumuzda, yani parçayı bir skimming yaptığımızda, genel olarak hatlarına baktığımızda bu parça şununla ilgili diyebileceğimiz bir soru türü. Yani başlığımızı soruyor bize. En iyi başlık hangisi olabilirdi diye soruyor. Şimdi buraya baktığımızda aslında başlıkla ilgili şöyle bir şey söyleyebiliriz. Başlık konuyu kapsayabilecek kadar geniş ama çok da çok geniş, yani ne too general olacak ne too specific olacak. Konunun içerisindeki herhangi birkaç noktayı atlamayacak ama konuyu da içindeki bütün noktaları alacak diye çok çok geniş bir durum söz konusu olmayacak. Bunu özellikle yazın dilinde narrow down derler. Parçayı mümkün olduğunca narrow down edeceğiz ama içindeki konuları kaçırmayacağız. Şimdi ona baktığımızda baştan itibaren Japon başta kapalıydı dış dünyaya, sonra Amerika'nın zorlamasıyla açıldı ve açılmasıyla da birçok modernizasyona sebep oldu. Birçok ticaretler yaptı. Şimdi bunun özeti olarak dikkat ederseniz çok güzel bir başlığımız var burada. From Isolation to Economic Development. Yani isolation dediğimiz izole olmak, ayrı olmak. Yani dış dünyadan ayrı olması ve ekonomik bağımsızlığını, sonda da bağımsızlığını kazanmak. From to kalıbı var burada. İşte from 7 to 77 gibi, yani 7'den 77'ye gibi. Yani burada bir uç noktadan diğer uç noktaya kadar, economic development'a kadar varan sürecini anlatıyor.